Minişler eve yarasa girdi. Vay be Turta, o zamanlar ne kadar da küçükmüşüz değil mi? Aynen öyle Bonibon, işte zaman akıp geçiyor. Of ya, sürekli ayıcıklarla oynadık. Bence biraz toplarla oynayalım, ne dersin? Bence de iyi fikir. Bu topları boşuna koymadık buraya. Belki de biraz top havuzunda oynayabiliriz ama sürekli oynadık zaten. Evet ya, sen hangi topu istersin? Ben şu mavi topu almak istiyorum, şuradaki. Tamam, bana uyar. Ben de benekli topu alırım. Hadi top sektirmece oynayalım, ne dersin? Olur Turta. Tamam, ilk sen başla. Hazır mısın? İzle beni. Tamam, izlerim. Bir, iki, üç, dört, beş. Ah! <laughs> Özellikle kafana çarparak gitti. Ah, kafam da çok acıdı ama. İyisin değil mi? Evet Bonibon. Tamam, o zaman sıra bende. Beni kız olarak yargılıyorlar ama ben o kadar iyi futbol oynuyorum ki göreceksiniz. Bir, iki, ah! Evet Bonibon, gerçekten çok iyi futbol oynuyormuşsun. Evet ya, üstüme yok. <laughs> Ya bak, bir daha sektireceğim şimdi. Bak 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 şimdi. Aa! Bonibon ne oldu? Bir sıkıntın mı var? Ödümü patlattın. Orada yarasa var. Aa! Baba, anne, evde yaratık var. Hihihi. Ya panik olma hemen. Hemen buradan çıkmalıyız. Aa! Beni de bekle, beni de bekle. Hadi, hadi ben de gireceğim Turta, ne olur. Hayır, geçemezsin, geçemezsin. Ya tutma kapıyı, ben geçmek istiyorum. Beni yarasayla yalnız bırakma. <laughs> Abi ne olur aç kapıyı. Hayır olmaz. Beni niye yarasayla yalnız bırakıyorsun? Aa! <laughs> Gıcık abim beni yarasayla yalnız bıraktı. Senden intikamımı alacağım Turta. Beni yarasayla sıkıştırdın. Aa! Aha buldum. Top havuzuna saklanayım bari. Top havuzu, top havuzu sakla beni top havuzu. Kıs, kıs. İyi mi acaba? En iyisi bir babamı çağırayım. Orada mı ya? Orada mı? Allah geliyor.
<laughs> Gıcık turta seni. Bıktım senden. Of tamam, herhalde çıktı. Her yerde dağılmış ya. Bıktım, her yer bana kalıyor zaten. Gıcık seni. Neyse ya, olumlu yönden düşünürsek yarasayla nasıl hayatta kalınır onu öğrendim. Herhalde gitti. Oh be, turta olmadan oyuncaklarımla rahatça oynayayım bari. Ah ne kadar ne kadar da güzel bir topmuş ya. Anne! Anne ne olur yardım edin anne. <laughs> Top havuzu benim güvenli yerim. Hemen top havuzuna gireyim. Sanırım gitti. Ay ne gıcık yarasaymış ya, bir türlü gitmiyor. Ay şurada beni görecek. Gel pompon. Saklanayım bir derinlere. Gitti sanırım, çıkayım bari. En iyisi çıkayım. Oh be, şu yarasadan kurtuldum sonunda ya. Hmm. Anne. <laughs> Ya kimse de benim yardıma gelmiyor. <laughs> Anne, baba, yarasa var. Anne. <laughs> Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? <laughs> Buralara saklanamam. <laughs> Yine top havuzuna, yine top havuzuna. <laughs> Anne. Oh, yeter artık. Bonibon, biraz cesaretli olmalısın. Sırf abinin intikamı için. Yarasayla konuşacağım. Yarasacığım gel buraya. Yarasa bizim eve niye gir- girdin bir açıklar mısın? Kıs. Tamam anladım. Peki çay partisine gelmek ister misin? Kıs. <laughs> Anne, anne yardım edin, yardım edin. <laughs> Bu yarasa dilden milden anlamıyor. <laughs> Yeter, yeter. Sanırım avazım çıktığı kadar top havuzunun içinde bağıracağım. Kıs, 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 kıs. Yeter artık. Anne, baba, evde yarasa var. Yeter artık. Kaç dakikadır buradayım anne, yeter. Oğlum, kardeşin nerede? Hala yemeğe gelmedi. Şey, o top, top havuzunun içinde oynuyor ya biraz. Öyle mi? Ama sesini de duydum. Acaba bir şey mi var? Yok baba, içeri girme ya, içeri girme. Yok oğlum, belki önemli bir şey olmuştur. Gelin bakayım. Allah, beni öldürecekler. Kuzucuğum burada mısın?
Sonunda birisi geldi. Kuzucum yemek vakti niye gelmiyorsun? Kız. <gasps> Kızım eve yarasa girmiş, sen niye söylemiyorsun? Baba nasıl söylemem, avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Zaten abim beni buraya hapsetti. Kaç saattir buradayım. Kızım tamam, ben onu yenerim. Aslanım ben. Onun canını incitmeden yapacağız. Ah! O benimkini incitiyorsa ben de onunkini inciterim. Hadi bakayım çık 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 çık. Çıkar mısın? Hadi. Tamam kızım çıkıyordur. Kıs, kıs. Harika, yapacağın şey buydu. O zaman hadi yemeğe gidelim. Ben turtaya da kızarım. Turta. Turta gel buraya. Benim, benim deli abim. Beni niye yarasayla yalnız bırakıyorsun? Ben orada ölüyordum. Ve sen beni yarasayla yalnız bıraktın.